Evet. Tıbbiyeler Cemiyeti Genel Başkanımıza bir sembolik hediyesi var.
İlk 10 rahmet, ortası mağfiret ve son 10 günü günahlardan bağışlanma olarak inandığımız, bildiğimiz Ramazan'ın günahlardan kurtulduğumuz inşallah döneminde sizlerle birlikte olmak benim için bir şeref, benim için bir onur. Bu nazik davetiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bakın, burada bulunan meslek grubunun üyelerine çok kısa bir zaman önce Türkiye'den defolun dendi. Bu ülkenin hükümet yetkilileri tarafından. Böyle bir ortam. Aldığınız parayı beğenmiyorsanız çıkın gidin dendi. O kadar da kötü bir materyalist bir zihniyet var ki burada durup durmamayı da parayla bağlı bir şey zannediyorlar. Nice açlıkla imtihan olan insan bu ülkeyi terk etmiyor, bu ülkeye sevdalı olduğu için. Nice zengin insan bu ülkeyi terk ediyor çünkü bu insanlara güvenmediği için. Bu işin parayla da ilgisi yok. Bu derneğin kurulmasına vesile benim babam, hepimizin baş tacı Profesör Doktor Haydar Baş. Biz çok şeyler borçluyuz. O insana da, sadece ona mı? Biz Atatürk'e de çok şey borçluyuz. Bize düşen bunları yaşatmak, yüceltmek, daha ileri noktalara götürmek. Hep birlikte bunu yapabilecek güce de sahibiz. Dolayısıyla hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışacağız, didineceğiz, birlikte olacağız, birbirimize güveneceğiz, birbirimize sırt vereceğiz ve inşallah hem bu ülkeyi bu badirelerden kurtaracağız, hem de çocuklarımıza, geleceğimize, geleceklerimize mükemmel bir geleceği hep birlikte hazırlayacağız diyorum. Bunlar bizim babadan gördüğümüz şeylerdir. Her zaman bağımsızlık yanlısı olursanız, her zaman her yerde Atatürk'ün savunucusu olursanız, bu dinin gerçek kaynağının Ehl-i Beyt'ten geldiğini bilirseniz, ekonominin çözümü, eğer milli ekonomi modelini biliyorsanız çok basittir. Bunu görebilirseniz bütün olaylara çok anlaşılır ve herkese etkileyecek çözümler koyabilirsiniz. Ama bunlardan yoksunsanız, bu ölçülerden ne derseniz deyin hiçbir anlam ifade etmez. Dolayısıyla bizim eğer beğeniliyorsa, ki bu benim için çok büyük bir memnuniyet olur. Sırrımız nedir? Sırrımız aslında tuttuğumuz yolla söylediğimiz şeylerin birbirini tamamlıyor oluşudur. İnandığımızla söylediğimiz hiçbir zaman çelişmez. Ne söylüyorsak arkasındayızdır. Neye inanıyorsak da rahat rahat söyleriz. En büyük gücü de buradan alırız diyebilirim.